Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'den E Y T'lilere müjde geldi. Çalışmada çözüm aşamasına geldik dedi. Biliyorsunuz E Y T'lilerle ilgili kanalımızda haberler yapmaya çalışıyoruz ve bize destek olduğunuz için de teşekkürler. E Y T'lilerle ilgili haberlerden anında haberim olsun diyorsanız kanalımıza abone olabilir, videomuzu beğenebilirsiniz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, sayıları milyonları bulan emeklilikte yaşa takılan vatandaşlarla ilgili açıklamada bulundu. Çalışmalarda sona gelindiğini belirten Bakan Bilgin, E Y T sorunu emeklilikle ilgili bir sorun, yaşla ilgili bir problemdi. Emeklilik yaşının yükseltilmesiyle ilgili problemde çözüm aşamasına geldik. Onunla ilgili dosyayı tamamladığımızda kamuoyuyla paylaşacağız dedi. Türkiye'de yaşayan milyonlarca E Y T'li vatandaş Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın çalışmasından gelecek iyi haberi bekliyor. Uzun zamandan bu yana ekibiyle ilgili çalışmalarını sürdüren Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, çalışmadaki son durum hakkında bilgilendirmede bulundu. Çalışmalarda çözüm aşamasına gelindiğini belirten Bilgin, E Y T sorunu emeklilikle ilgili bir sorun, yaşla ilgili bir problemdi. Emeklilik yaşının yükseltilmesiyle ilgili problemdi. Çözüm aşamasına geldik. Onunla ilgili dosyayı tamamladığımızda kamuoyuyla paylaşacağız dedi. altı yüz doksan altı ile ilgili işçilerin problemleri var. Onun çözülmesi daha kolay. Hazırlıkları tamamlandı. doksan bin civarında işçi kapsam dışında kaldı. Onların kamuya kadrolu olarak geçmesi konusunda çalışmaları tamamladık. Onun da uygulamaya sokulacağının haberini vermek isterim. Türkiye dünyanın yaşadığı krizlerin etkisi altında ama aynı zamanda Türkiye insanlık için çok önemli adımlar attı dedi. Tüm işverenleri zorunlu olarak protokole uymak zorunda olduklarının altını çizmek isterim. Biz kamu işveren sendikasına bağlı değil, o protokol bizi bağlamaz düşüncesi saçma sapan bir düşüncedir. Bizim paydaşlarımızın bir uzlaşmayla vardığı çerçeve anlaşmasıdır. Önümüzdeki Aralık ayında yeniden asgari ücreti değerlendireceğiz. Enflasyonun tahribatını değerlendirerek kararımızı vereceğiz. üç bin altı yüz düzenlemesiyle yaklaşık altı milyon çalışanın hayatlarını düzenleyerek ciddi bir reforma imza attık. Bizim toplu sözleşmelerle bütün sendikacıların bize söyledikleri bir şey var. Toplu sözleşmede elde ettiğimiz ücreti sonuna kadar elde etmek istiyoruz. Bu haklı bir taleptir. Bu konuda da Maliye ve Ekonomi Bakanı'yla da görüşmelerimiz var. Vergideki oynakların düzenlenmesi gerekir. Bu konuyla ilgili Bakan Bey'le görüştüm. Olumlu olduğunu söyleyebilirim dedi.